İhaleye girdik ve dolayısıyla oradaki tesisi yetmiş milyon elli bin liraya belediyemize şu anda ihale bizde kaldı. Bir hafta on gün içerisinde sanıyorum bedelini yatırıp tapusunu almış olacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Orasını çok özel bir projeyle şimdi hemen tapuyu alır almaz çalışmaya başlayacağız. Sosyal İşler ve Kültür İşleri Daire Başkanlığımızı öncelikli olarak oraya alıp bir de İştirakler Daire Başkanlığımızla da ilgili öyle bir planımız var. Orayı tam bir sosyal, kültür, sanat bir merkez haline dönüştüreceğiz. Orada kafeler, restoranlar, düğün salonları, toplantı salonları, fuar organizasyonları, resim atölyeleri, tiyatro efendim, e, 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 prova salonları, kongre salonları, orayı çok güzel bir hale Samsun'a tam da merkezi, ulaşımı da çok iyi, bina da çok müsait bu düşündüğümüz şeylere ve inşallah sanıyorum Türkiye'de eşi benzeri az olan, sadece bir kongre olarak düşünmeyin değerli arkadaşlar. yediden yetmişe herkesin kullanabilecek olduğu, herkesin hayatına şehir olarak uzun yıllar Büyükşehir Belediyesi olarak halkımızla eğitimden, kültürde, sanatta aklınıza ne geliyor ise bir orayı bir yaşam alanı, bir merkez olabiliyor ise etrafında biraz daha yeşil alan, çocuk parkları, şehirleri gibi orayı çok daha da hale getireceğiz. Ee, İnşallah o projeyi de bitirdiğimizde e, ve bu senede inşallah inşasına başlarız diye hedefliyoruz. Yani o bedellere orayı büyükşehire ve Samsun halkımıza kazandırmanın çok ehemmiyetli, önemli olduğunu, çok hayırlı çalışmalara, e, birliğimize, beraberliğimize, halkımızın özgüvenine, halkımızın mutluluğuna, halkımızın nitelikli ve güzel hayat yaşamasına çok ciddi katkı sağlayacak bir merkez olarak inşallah şehrimize kazandırmış olacağız. Dolayısıyla hem büyükşehir hem ilçe belediyelerimizin tüm faaliyetlerine, sivil toplum örgütlerimizin, vakıflarımızın, üniversitelerimizin aklınıza ne geliyorsa Samsun'da her kesimin, her örgütlenmenin, her bir hayata dokunacak faaliyet yürüten e, insanlarımızın e, alanına inşallah kullanımına açık olacak. E, bu yönüyle, bu niteliğiyle, yani işlevselliği ile birlikte e, sanıyorum Türkiye'de örnek bir sosyal yaşam alanı, kültür sanat alanı inşallah olacaktır diye düşünüyorum. E, gurbetteki Samsunlu hemşehrilerimizi daha önceki yıllara göre çok daha özgüvenli, çok daha şehriyle ilgili efendim e, geleceğe umutla bakan bir vaziyette gördüm. E, dolayısıyla önümüzdeki yıllarda organize edilmesi halinde daha kültürel, daha sosyal, folklor ile birçok alanla birlikte özellikle ilçedeki arkadaşlarımız ve bizler biraz daha ona e, epey daha emek vermek gerekir diye düşünüyorum. E, İstanbul'da en fazla nüfusu olan beşinci iliz. altı yüz bin civarında sadece İstanbul'da Samsun nüfusuna kayıtlı vatandaşımız var. Sadece İstanbul'da. Ve dolayısıyla civar şehirlerde de oldukça fazla Samsunlu hemşehrilerimiz var. Ee, bu çok bizim için önemli bir güç, önemli bir enerji, önemli bir sinerji. Doğrusu belediye başkanlarımızı da tebrik ediyorum. Çok güzel standlar oluşturdular. Ee, ana baba günüydü. Her bir hemşehrimiz hem ilçe standlarına hem büyükşehirin standına ve oradaki sosyal etkinliklere maksimum bir şekilde katıldılar. Samsun'un organizasyonunun diğer şehirlere göre o kalitesi, o efendim katılımı, o heyecanı bir kere daha İstanbul'da göstermiş oldu.
Kameramanımızı bütün e, Samsun Kamyon grubumuz adına tekrar tebrik ediyoruz. Samsun Günleri etkinliğinde tabii fotoğraflardan sizi de takip ettik diye e, ziyaret etmiştiniz. Teşekkür ediyoruz ama meclis üyelerimizin iştirak etmeyi sizinle beraber, belediye başkanlarımızla beraber standlarında satın alması hususunda zaten ilk gündem maddesi benim almış gibi sevindiğimi, çok da güzel faydalı işler e, e, ziyaret ettiniz, onu da bilemiyorum. Fotoğraflarda görmedim. Varsa o fotoğrafı da yayınlasınlar başkanım.
Hiç, hiç, atladığımız hiçbir stand olmadı. Atakum olur, ben Atakum'un ilçesinde oturuyorum ya. Kabul etmeyenler kırk bir gündem maddesi oy birliğiyle ilgili komisyonlara havale edilmiştir.